Sermayenin programı olarak ifade ettiğimiz Şimşek programının temelinde ucuz emek ve düşük ücret yatıyor. Güvencesiz çalışma, angarya, ağır çalışma koşulları işçi sınıfına her işletmede, her fabrikada, her atölyede çok açık biçimde dayatılıyor. Sendikalı olan, toplu iş sözleşme hakkına kavuşmuş olan iş yerlerinde patronlar masaya otururken enflasyon şu kadar, biz ancak şu kadar ücret verebiliriz diye masaya oturuyorlar. Biliyorsunuz birkaç yıldır TÜİK'in yapmış olduğu enflasyon hesaplamaları zaten gerçeği ifade etmiyor. Bağımsız kuruluşlar, sendikalar, çeşitli odalar enflasyon hesaplarını yapıyorlar. TÜİK'le aralarında yaklaşık %50, 60, 70 dolayında fark çıkıyor. O yüzden hem Şimşek programı, sermayenin programı, hem tek tek fabrikalarda bizlere dayatılan TÜİK'in rakamları gerçekçi değil. İşçi sınıfımız ve Duyo Boya işçileri haklarını, hukuklarını korumak, daha insanca koşullarda yaşamak için en güzel rengimiz, alın terimiz diye grevlerini sürdürüyorlar. Asgari ücret yılbaşından beri gerçek anlamda açlık sınırının altında. Bu asgari ücretle zaten yaşamak mümkün değil. Asgari ücretle ekmek bile almak, günde 3-4 simitle, 3-4 çayla karnımızı doyurmak, kiramızı vermek, elektriğimizi, suyumuzu vermek, çoluğumuzun, çocuğumuzun yaşaması için harcamalar yapmak zaten mümkün değil. Yoksulluk sınırının 90 bin liraya dayandığı koşullarda patronların bizlerle pazarlık yaparken %15'lerle, 20'lerle, 30'larla masaya oturması asla ve asla kabul edilecek bir durum olmadığı açıktır. Duyo Boya işçilerinin bu yazın sıcağında, bu grev sıcaklığında onurlu, etkili ve güçlü bir mücadele sürdürdüğünü biliyoruz. Bu yüzden bütün gücümüzle Duyo Boya işçilerinin kazanması, onların haklarını en ileriden elde etmesi için de olabildiğince dayanışma göstermeye çalışıyoruz. Hem parlamentoda, hem İzmir İl Örgütümüz, hem diğer yerlerdeki örgütlerimiz grevde ve direnişte olan bütün fabrikalarla, bütün işyerleriyle dayanışma içerisinde.
Bu özverili konuşmasından dolayı çok teşekkür ederim. Aynı zamanda grevimizin ilk gününden beri Emek Partisi'nin İzmir İl Teşkilat Başkanımız Elif Okan da yanımızda olduğu için onlara çok teşekkür ederim.
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!
Hoş geldin abi, neyse. Hoş geldin.
2022'deki TPI direnişini hepimiz yakından hatırlıyoruz. Büyük ve onurlu bir direniş olmuştu. İşverenin, organize sanayideki bütün patronların bütün baskısına rağmen, bütün bölme, parçalama tutumlarına rağmen o dönemde ki birlik bir kazanım getirdi. Evet. Yani 2022 6 Temmuz'daki o mücadele bir kazanım getirdi ve bugün aslında da 40 gündür süren TPI grevinin kazanım getireceğine dair inancımız tam. Buradan hiçbir kuşkumuz, endişemiz yok. Ege Serbest Bölgesi'nde Teksif üyesi işçilerle beraberdik. Onlarla da aynı şeyi tartıştık. İşte şimdi demin Duyu Boya'dan buraya geldik. Şurası çok açık ve net. Yani Türkiye'de artık hani ortada flu bir durum yok emek ve sermaye arasındaki çelişkide. İşçi sınıfı bu siyasete dahil olmadan bu sorunların çözülmesi, azalması, ortadan kalkması mümkün değil yani. Gerçekten her alanda müdahale etmesi lazım. Parlamento seçimine, belediye seçimlerine, ülkedeki yaşanan antidemokratik uygulamalara, yani hepsine bir örgütlü güçle müdahale ederse durumu değiştirebilir. Metal işçilerinin Cumhurbaşkanı tarafından yasaklanan grevine de sessiz kalmamak ya da mücadele eden iki tane sendikacının gözaltına alınmasına da sessiz kalmamak lazım. İşte Birtek-Sen Genel Başkanı Mehmet Türkmen aylardır ev hapsinde. Ne yaptı? Bütün yaptığı şey tekstil işçilerinin Antep'te onurlu bir yaşamı sürdürmesi için o çalışmanın bir parçası oldu yani sendik olarak. Ama gözaltı, hapis, arkasından ev hapsi. Patronlar her gün fabrikalarda işçilere yönelik her türlü baskı, şiddet politikalarını uyguluyorlar. Angarya çalışma uyguluyorlar. Dün valla orada diğer tekstil işçileri, kadın işçiler anlatıyorlardı içerideki uygulamaları. Utanç verici şeyler.